İktisadi hayatımızda büyük bir rol oynayan Enternasyonal İzmir Fuarı, her sene olduğu gibi bu sene de yirmi Ağustos'ta açıldı.
İzmir'in fuar geleneği inanılmaz ve bunun her adımını bilen birisi var yanımızda.
Fuar deyince İzmir'in aklına burası gelir. Fuarın beş kapısı var. dokuz Eylül, Montreux, Lozan, yirmi altı Ağustos ve Cumhuriyet Kapısı. Fuarda biz Zeki Müren'i izlemeye gittik dediğinde Manolya'nın önündeki çimlere uzanıp içerideki konseri dinlemek de Zeki Müren'e gitmekti.
Koklamaya kıyamam benim güzel Manolya. Deniz dağlara salan gözleri, aşka inanmayan oyalar gözleri.
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
İzmirli delikanlılar kız ya da erkek fark etmez, buradan atlamadan delikanlılığını ispat etmiş olmazdı. Fuar giriş ücreti ödememek bir maharetti.
O gizli girişlerin olduğu, ustalıkların olduğu.
Ee, yani daha çok işte Tenekeli Mahallenin giriş kapısına geldik.
İzmir'in on altı yıldır bir fuarı var. Artık dünya tanıyor. İzmir'de özdeşleşti. T T I İzmir adı. Ama İzmir'in fuar geleneği o kadar eski ki İzmir'in fuar geleneği inanılmaz. Ve bunun her adımını bilen birisi var yanımızda. İlker hocamız var. TÜRSAB'ın hukuk başdanışmanı. Aynı zamanda programları da var. Oradan tanıyoruz. Şimdi İlker hocamla fuarı, İzmir fuarının geçmişini konuşacağız. Hocam çok heyecanlıyım ben çünkü ben duyduklarımdan biliyorum. Siz gerçeğini biliyorsunuz. Hangi kapıdan gireceğiz? Neyi anlatacağız?
İnan burada ben de heyecanlanıyorum. Fuarı anlamak için önce kapılarından başlamak lazım. Biz şu anda fuarın ana giriş kapısındayız. dokuz Eylül kapısı. İzmir, fuarın beş kapısı var. Saat yönünde söylersek dokuz Eylül, Montreux, Lozan, yirmi altı Ağustos ve Cumhuriyet Kapısı.
Fuar burası.
Fuar deyince İzmir'in aklına burası gelir. Şimdi Kültür Park dediğimiz bu bölge gelir. Bazı terminolojik olarak İzmir'e özgü laflar da var. Fuar zamanı demek eskiden yirmi Ağustos yirmi Eylül demekti. Bu gittikçe küçüldü daha sonra. Fuara gitmek demek buraya gelmek demekti. Pavyon demek mesela burada içeride şimdi size anlatacağım. E, ülkelerin, bazı şirketlerin, bazı kurumların tanıtmak üzere inşa edilmiş binalar ve oradaki sergileri akla geliyordu.
Türkiye Ticaret ve Sanayi Odaları pavyonunda teşhir edilen ve endüstride, evler ve çiftliklerde kullanılmak üzere imal edilmiş bulunan cihazların çeşitliliği, memleketin sanayileşmesi yolundaki başarılarının canlı bir misalini teşkil etmektedir.
Gazinoya gitmek veya bahçeye gitmek demek. Burada fuar içinde şimdi anlatacağım eskiden Türkiye'nin en önemli bütün sanatçılarının olduğu yerlere gelmek demek.
Gidelim bakalım hocam.
Hadi bakalım. Buradan girilir fuara. Fuar açılış törenleri de eskiden burada yapılır. Behçet Uz'un heykeli.
Behçet Uz kimdi hocam? Hastanesi var.
Behçet Uz İzmir'in belediye başkanı. Fuarın bu hale gelmesinde büyük katkıları vardı. Şimdi burada geldiğimiz zaman eskiden burada Manolya bahçesi vardı ki adını da Zeki Müren koymuş. Zeki Müren için yapılmış, Zeki Müren'in programları için yaşadığı sürece, fuara geldiği sürece burada çıktı. Bunun hemen karşısında Ekici Över. Ekici Över, Zeki Müren Bülent Ersoy rekabeti başladığında Bülent Ersoy'un makamı, mevkisi, gazinosu oldu.
Rüyadır belki de bütün ümitler, bakışın aklımı perişan eyler.
on iki Eylül, evet on iki Eylül'e kadar Bülent Ersoy'un çıktığı yer.
Karşı karşıya.
Ama bunlar şimdi Zeki Müren ve Bülent Ersoy dediğimizde en az elli tane sanatçının var olduğu bir dönemden bahsediyoruz.
Hocam şu üstte en üstte onun adı var, altına doğru o sıralamanın bile önemli olduğu.
Evet, türkücüler var. Mesela İbrahim Tatlıses türkücü olarak aşağılardan başlamış, ikinci sıraya kadar yükselmişti.
Hmm.
Manolya'yı geçtikten sonra pavyonlar başlardı. Burada bir pavyonumuz vardı.
Hocam yapı olarak aynı mı? Yolda böyle miydi? Bu şekilde miydi?
Yol böyleydi fakat bu binalar yoktu. Bu binaların yerine fuarın Luna Parkı vardı ki Türkiye'nin en önemli Luna Parkı'ydı.
Ha, bunlar yeni.
Luna Park'ın içinde de Luna Park Gazinosu vardı. Yani Manolya, Ekici Över, Luna Park Gazinosu.
Hocam.
Muazzez Abacı'nın alt kadrosunu çok iyi hatırlıyorum. bin dokuz yüz yetmiş yedi yetmiş sekizde Muazzez Abacı ve altında Cem Karaca, böyle bir ekipten bahsediyoruz.
Oo. Hocam saydığınız isimler bile efsane.
Tanju Okan tabii.
Efsane.
Cem Karaca, Tanju Okan hatırladığım isimler, e, Ahmet Özhan ikinci sırada mesela. Böyle bir kadroyla e, İzmir'in bir ay süren müthiş bir müzikal ve kültürel e, hareketliliği başlardı.
Dilimi bağlasalar, anmasam hiç adını.
Sadece İzmirliler mi? Bütün Ege, hatta bütün Türkiye akardı. İnsanlar etrafta yatarlardı. Yani yer bulmak, otel yok.
Nasıl? Çadır.
Dışarılarda bir kere herkesin evine misafir gelir. Onun dışında kalacak yeri olmayanlar fuarda gece yarısına kadar zaman geçirip gece yarısı bir köşede uyuyup ertesi gün tekrar gezerlerdi.
Hocam anlattıkça size o kadar üzülüyorum ki bu e, yok olmasına, bu kültürün yok olmasına, insanların bir araya gelip bir araya konuşmasına, o kültürlerin kaynaşması, bunların yok olması çok acı.
Şu anda fuarı iç çemberden dönen mini trenin kalkış noktasıydı burası.
Hmm.
Hop! Hay Allah kahretsin be!
Nerede kaldın sen ya?
Kusura bakma abi, vapuru kaçırdım, trenle geldim. Buyur sevgilim. Ay pardon. Buyur sevgilim. Muah, merhaba yenge.
Çocuklar mı biniyordu, büyükler de biniyor muydu?
Çocuklar ağırlıklı ama büyükler çocukları yalnız bırakmazdı. O kadar kalabalık olurdu ki fuarın içinde düzeni sağlamak üzere atlı polis dolaşırdı.
Hocam buradan mı girelim içeriye?
Evet, Paraşüt Kulesi'ni görmeden, Paraşüt Kulesi'nin etrafını görmeden devam etmeyelim. İzmirli delikanlılar kız ya da erkek fark etmez. Buradan atlamadan delikanlılığını ispat etmiş olmazdı.
Hocam atladınız mı?
Ben atlamadım. Yukarıda ipe asılı paraşüte bağlanır ve seni birisi arkadan iter. İttikten sonra aşağıya doğru salınırdın. Aşağıdan da birisi iple senin sağa sola savrulmanı, kuleye çarpmanı engelleyecek şekilde seni kontrol ederdi. Sonra inince gelsin alkış, gelsin kıyamet, gelsin o korkunun yerine gelen gurur. Burada e, çeşitli pavyonlar, yiyecek içecekler, palmiyelerin orada e, Türkiye'de belki de ilk kez halka açık spagetti makarna yapılan makarna, yani açıktan makarnanı sıraya girer, alır yersin, vay falan, işte ilk kez makarnanın yendiği yer. Burada göl başlıyor. Şu anda herhalde onların da burada göl gazinosu vardı.
Hmm.
Göl gazinosu da e, işte Gönül Akkor'un, Gönül Yazar'ın, en çok Gönül Yazar'ın çıktığını hatırlarım.
Hmm.
Göl gazinosunun özelliği yemekli olmasıydı.
Hmm.
Diğer bahçeler yemekli değil, Göl Gazinosu'ndaki programlar yemekli olurdu. Dolayısıyla bir, kesinlikle.
Daha pahalı olur. Hmm.
Bu gölde en çok o zaman eğlenilirdi. Birbirlerini suya atan, ıslatan, benim de öyle bir suya atılmışlığım mevcuttur.
Anlatın hocam bize hikayeyi.
Evet, burada benim için önemli bir gün.
Nasıl oldu?
Okulu ektik geldik. Ee, iki üç bisiklet dolaşıyoruz. Birbirlerine su atarken biri suya düştü. Suya düşüp öbürlerinin kuru kalmasını affetmez suya düşen. Biz kaçtık burada ama sonra beni yakalayıp burada suya atmışlardı. Sonra İzmir güneşinde kurumaya çalışmıştık. Bu göl gazinosu ve içinde de ada gazinosu. Bak şu gördüğün de ada gazinosu.
Şimdi hala hala var o yapı mı?
Evet. Evet, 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 o yapı.
Hmm.
Arkada palmiyeler, orası da palmiyeler. Buradan buradan e, pedallı e, kayık ya, kayıklar ya da pedallılarla orada bir köprünün altından geçerek yeniden buraya gelirdi.
Fuarda biz Zeki Müren'i izlemeye gittik dediğinde Manolya'nın önündeki çimlere uzanıp içerideki konseri dinlemek de Zeki Müren'e gitmekti.
Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak. Elbet bir gün buluşacağız.
Bak iddia ediyorum, bu kadın heykelleri var ya, Kaskatlı Havuz'un bu heykelleri. Çocukluğu İzmir'de geçmiş, İzmir'e ziyarete gelmiş kim varsa onun albümünde mutlaka burada çekilmiş bir fotoğrafa rastlarsın. Rus pavyonunda, o zaman Sovyetler Birliği pavyonu şu arkadaydı. Sovyetler Birliği pavyonunda e, K G B ajanlarının olduğu, Amerikan pavyon, Amerika pavyonuyla rekabetin göründüğü uzay araçları, birinde Soyuz, birinde Apollo örneklerinin bulunduğu şeyler.
O hocam yarış da vardı yani burada.
Alman pavyonunda ilk kez İzmirli yürüyen merdivenle tanıştı.
Müthiş.
Burada Amerika'daki büyük bakkaliyelerin küçük bir numunesini görmektesiniz. Hepimizin bileceği gibi çiftlik mahsullerinin en son olarak varacağı yerler bu bakkaliyelerdir.
Pavyonlar özel e, yapılmış. O nedenle de orayı o dönemde İran'la Türkiye Cumhuriyeti arasında, Pakistan'la Türkiye Cumhuriyeti arasında özel paktlar var, özel anlaşmalar var, özel gruplar var. Pakistan pavyonu da o dönemde e, Pakistan Devleti ile birlikte inşa edilmiş, onların kültürlerini yansıtan ve Pakistan Devleti'nin kültürel ögelerinin sergilendiği fuar zamanları bir yerde. Şimdi yanılmıyorsam Büyükşehir Belediyesi'nin e, kullandığı bir kültür alanı.
Ama adı duruyor hala.
Çünkü Pakistan pavyonu.
Evet. Hocam ben burayı hatırladım. Ben de burada evlendim.
Evet, benim annem de burada evlendi. Benim bütün akrabalarım da, halam da burada evlendi.
Oo.
Yani e, burası o zamandan bu zamana girişleri biraz değişmiş ama yapısal olarak hiç kendi özelliğini bozmamış. Neredeyse bütün İzmir'in evlendiği evlendirme dairesi. Meşhur evlendirme dairesi burası.
Milyonlarca insanla evlendi yer. Anladım. Hocam çok güzel bir şey. Şehrin ortasında böyle bir yer olması. Bu tarihini bir yana bırakıyorum. Böyle nefes alınacak bir yerin, çıkıp yürünebilecek bir yerin olması.
Hele İzmir gibi sıcak, İzmir gibi sıcak bir şehirde şu e, eskiden mini trenin gezdiği dediğim, şimdi tartan pist olan ve yürüme alanı olarak ayrılmış olan yer, yer hala serindir.
İstanbul'da olsa keşke.
Üzerindeki dut ağaçlarının kapattığı gölge İzmir'in en sıcak günlerinde bile insanlara serin sayılabilecek bir ortamda yürüme imkanını verir.
yedi sekiz derece fark ediyormuş hocam. Yani inanılmaz bir şey bu.
Gördüğün gibi etraf zaten yemyeşil.
Evet.
Bu yeşillik gerçekten bozulmadı.
Sağımızda buradan hayvanat bahçesinin arka duvarıydı.
Hmm.
Burada hayvanat bahçesi, onun önünde de gül bahçesi vardı.
Hmm.
Burada bir fil vardı, Bahadır.
Biliyorum onu.
Ha, evet.
Hak Bahadır.
Bu Bahadır'ın bütün İzmir çocukları Bahadır'ın maceralarını bilir. Akasya ağaçlarının yoğun olduğu bir başka yeşillik alan vardı ki işte palmiyeler, akasyalar gibi. E, akasyalarda da e, daha halk tipi sanatçıların çıktığı, daha ucuza çay içerek e, sanatçı izlenebileceği yerler. Mesela ben orada gençliğimde Ali Rıza Binboğa'yı izlediğimi hatırlıyorum. O Yarınlar Bizim'in yetmiş dörtte patladığı dönemde, evet, özgürlük ve barış tüm insanların özlemi olacak yarınlarda.
Özgürlük ve barış tüm insanların özlemi olacak yarınlarda. Anam, bacım, kardeşim, eşim, dostum, yandaşım, daha da mutluyuz yarınlarda.
Şimdi Cumhuriyet Kapısı'na, yani halk arasındaki deyimiyle Kahramanlar Kapısı'na gidiyoruz.
Hmm.
Bu bölge artık Alsancak değil, Kahramanlar.
Hmm.
Kahramanlar neresi? Kahramanlar arkası şimdiki adı Ege Mahallesi olan Tenekeli Mahalle.
Hmm.
Yani Roman vatandaşların yaşadığı eğlenceli bir semt.
Evet, en eğlenceli semt diyelim.
Evet, bir tren yolunun ayırdığı şurada sadece bir blok. Kahramanların bu kısmı göçmen nüfusunun ağırlıkta olduğu zamanında de Yugoslavya göçmenleri, mübadiller de var belki ama onlar çok değil.
Hmm.
Şunu unutma. O dönemde fuara girmek paraylaydı.
Hmm.
Öyle fuara şimdi olduğu gibi elimizi kolumuzu sallayarak giremezdik.
Pahalı mıydı? Şimdi parasıyla hesaplarsak ne kadardı?
Ucuz değildi ama pahalı da değildi. Herkesin girebileceği bir yerde ama fuar giriş ücreti ödememek bir maharetti. Ve Tenekeli Mahallenin çocukları bu işi çok iyi bilirlerdi.
Ha.
Yani fuara bedava girebilmek o dönemde en çok Kahramanlar Kapısı'ndan mümkündü. Çünkü onlar orada ne yapar eder? Hikayeyi bağlar ama duvardan ama aradan mutlaka fuara bedava girerlerdi. Meşhur Kahramanlar Kapısı'na, e, yani daha çok işte Tenekeli Mahallenin giriş kapısına geldik.
O gizli girişlerin olduğu, ustalıkların olduğu,
Burası e, aslında fiziksel olarak en gösterişsiz kapı. Hiçbir süsü yok neredeyse. Ama bence fuarın eğlencesi burada, burasıydı.
eğlencenin aktığı kapı.
Buradan girer.
Hmm. Hocam şimdi kaldı mı orada o dediğiniz eğlenceli insanlar?
Yani tabii ki şu bu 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 kapının çıkışındaki yolu devam ederseniz şimdi Ege Mahallesi dedikleri e, Hilal istasyonunun hemen solu yine Tenekeli Mahalle.
Hmm.
Çamlık Senar, Müzeyyen Senar'a aşık olduğu söylenen bir iş adamının Müzeyyen Senar'ın şarkı söyleyebilmesi için e, ihaleyle alıp kurduğu bir bahçe olarak anlatılır.
Adını da ondan mı koymuş?
Evet, ama daha sonra fuar zamanı Çamlık Senar e, şarkıda, şarkıcılardan ziyade tiyatroların mekanı oldu.
Hmm.
Önceleri Nejat Uygur, Daha sonraları Ferhan Şensoy. E, genellikle tiyatrolar fuar zamanından bir ay önce başlar. Çünkü bahçelerin boş olduğu, henüz müziğin başlamadığı ama fuara geliş gidişlerin sıklaştığı dönemde bir ay önce başlar. Fuar zamanı da sanatçılara bırakırdı. Ama Çamlık Seneler fuar zamanı mutlaka Nejat Uygur'a tahsis edilirdi.
Evet hocam, şimdi e, çok güzel bir tur oldu kendi adıma. E, çok keyif aldım bu bilgileri e, almaktan, bunları duymaktan. E, şimdi bir şey sormam lazım size. Bu kadar çok şeyi bilmek için genç İlker Ünsever kaç kere geldi bu fuara?
Sayısız. Kaç kere okuldan kaçıp da geldiğimi bilmem. Kaç kere Karşıyaka'dan buraya geldiğimi bilmem. Ee, kaç kere düğünler için geldiğimi bilmem. Kaç kere e, sanatçılar için, kaç kere Luna Park için geldiğimi hiç bilmem. Hiç hatırlamam yani.
Sayısı yok yani.
Sayısı yok, evet.
Peki hocam, şimdi şeyi soracağım. Böyle bir anlattığınız çeşitlilik, anlattığınız güzellik devam etse turizm adına buranın potansiyelini yüzde kaç artırır?
Ee, iki son iki senedir fuar zamanı diye tabir ettiğimiz, eskiden yirmi Ağustos yirmi Eylül olan, daha sonra yirmi Ağustos on Eylül'e çekilen, sonra bir Eylül on Eylül olan gibi tarihlerde değişen, sıkışan takvim son iki yıldır, belki de daha çok, ben de e, yanıl, yanılıyorsam e, affetsinler, yeniden eski fuar canlılığına geldi. Fuar zamanı gelirsek buraya, burada aynı gün içinde, aynı anda eş zamanlı, ücretsiz en az beş tane ayrı konserin yapıldığını her gece görürsünüz.
Hı hı.
Türkiye'nin şu anda da mesela geçtiğimiz sene Duman'ından tutun da e, aklına gelecek bir yılın insanın burada açık alanda insanların yerlerde yatıp oturup izlediği sahneler kuruluyor. Yani fuar zamanı, fuar eski canlılığına kavuştu. O kültürel işte e, parayla girilen bahçeler yok ama bedava belediyenin organize ettiği konserler, o satış yerleri, o yaklaşık hani yüz binlerin do- aynı anda dolaştığı günlere kavuştu. Ben bunu yaşadım.
Ne kadar güzel.
Ben bunları yaşadım. Umuyorum bu senede belki hep birlikte gelir. Bir de o zaman görürüz. Fuarı yeniden yaşatıyorlar. Dışarıdan bunun için gelenler var mı? Vardır muhtemelen. Ama e, o fuarda sergilenen, e, o dönemde bu kadarlık bir alandaki sergilenen bize o kadar büyük geliyordu. Mesela Türkiye kömür işletmelerinin pavyonu vardı. Bir maden ocağı, kömür ocağına girilip çıkılıyordu.
Hmm.
İçinde küçük mini e, işte tren gibi vagonların olduğu, iş, işçilerin bulunduğu falan filan bir yerdi. Çok şey öğrendik. Yani kuşe kağıda basılmış broşürleri toplayarak e, raflara bardak altı diye serildiği dönemlerdi o dönemler.
Ee, çocukluğumuz burada özgüvenimizi kazandığımız bir alanda geçti. Yüz binlerce insanın arasında e, uzun bacaklı polis atlarının bacakları arasından koşturarak dolaşan ailelerimizin çimlerde e, semaver kaynattığı otuz gecemizin burada olduğu bir dönemden gece on ikiden önce çıkılmadığını çok iyi hatırlarım.
Hocam çok teşekkür ederim. Ee, bu güzel program TÜRSAB T V'de eminim çok ilgi görecek, çok beğenilecek. Çünkü ben e, çok beğendim. Erol arkadaşımız da e, kaydederken çok beğendi. Buna benzer e, çekimlerimiz hocamın olacak. TÜRSAB T V'de buna benzer anıları, buna benzer güzellikleri size aktarmaya devam edeceğiz. İzmir'den söyleyeceklerimiz bu kadar şimdi.